Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün sizlere ağızda dağılan kıyır kıyır pastane kurabiyesi tarifi vereceğim. Öncelikle 250 gram tereyağı, 1 su bardağı pudra şekeri ekledim. 1 su bardağı da nişasta ekliyorum. Yarım çay bardağından az fazla sıvı yağ. Bunları elimle yoğuracağım. Bir paket vanilya. Artık sıvı bir kıvam aldı. Eridi tereyağı zaten. Şimdi aldığı kadar un ekleyeceğim arkadaşlar. Hamuru yoğurduktan sonra kaç su bardağı un aldığını size söyleyeceğim. Çok kolay, çok basit. Hem de dağılıyor. Hamurumuzun kıvamı böyle. Kulak yumuşaklığında. Şimdi bunu alıyorum. 3 parçaya böleceğim onu. 3. Bu parçalara kakao ekleyeceğim arkadaşlar.
1, 2, 3, 4. 3 tane çıktı arkadaşlar. Şimdi göstereyim size nasıl yapılıyor. Böyle uzun uzun kalınlığını böyle yapmamın sebebi arkadaşlar iyice yuvarlak olması. Evet. Eğer ki köşeli istiyorsanız arkadaşlar o zaman böyle yapacaksınız. Aynen böyle. Şimdi şekil vereceğim. Diğerlerini de aynı şekilde yapacağım. Keseceğim. Hiç zaman almıyor arkadaşlar. Çok basit. Hazır arkadaşlar. Burada size söylemek istediğim, hamur halindeyken kurabiyelerimiz 3'e ayırdıktan sonra kakaosunu ekledikten sonra tekrar beyazını azıcık un ekleyebilirsiniz. Ona göre hafif unsuz olsun. Çünkü kakao eklenen hamurlar az daha katı oluyor. Buna dikkat edin. Şimdi 150-160 derece arası orta ayarda fırında pişirmeye bırakıyorum. Piştikten sonra hamurlar hafif kendini bırakacak. Sakın endişe etmeyin. Kendi halinde soğuyacak. Fırından alıp ondan sonra tam kıvamını alacak.
Bunlar artan hamurlar. Diğer tepsiye koyacağım arkadaşlar. Kurabiyelerimiz hazırdır. İsterseniz göstereyim arkadaşlar. Nasıl dağılıyor. Hoşça kalın, mutlu kalın.